Bin tane otomobil alabiliyorsunuz. Ayağınızı yerden kesecek sıfır bir arabayı bugün alabiliyorsunuz o paraya. Bundan 800 bin tane. Paraya bakın. 180 milyar yetmiyor. Gelecek senenin bütçesine 240 milyar lira koymuşlar ödenek. Kendi açıkladığı, biraz önceki açıkladığı programda koyuyorlar bunu. Bir sonraki sene 290 milyar. Paraya bakın ya. Şimdi ben buradan Sayın Erdoğan'a sormak istiyorum. Bu faizler %6-7 iken sizin kontrolünüzdeki gazeteler, köşe yazarları o dönemin tertemiz bürokratlarına diyorlar ki siz faiz lobisinin adamısınız diyorlardı. Peki ben şimdi bu faizi %19'da tutanlara soruyorum. Siz kimin adamısınız? Faizler %6-7 iken yüksek faiz vatanı satmaktır diyordu Sayın Erdoğan. %6-7 faiz yüksek faizse, bu faiz vatanı satmaksa %19 faiz nedir? Buyurun bunun tanımını siz koyun şimdi diyorum. Siz koyun. Bakın arkadaşlar, bugün Merkez Bankası'nın faizi %19'sa bunu o noktada tutan Cumhurbaşkanı'nın kendisi. Başkası değil. Merkez Bankası başkanlarının birini alıp ötekisini değiştirmiyor mu? Bu laf dinlemiyordu diyor, söz dinlemiyordu diye kaç tane Merkez Bankası başkanını değiştirmedi mi? Şu andaki Merkez Bankası başkanı madem lafı sözü dinleyen bir Merkez Bankası, niye talimat vermiyorsunuz? Niye düşürtmüyorsunuz faizi? Niye faiz %19? Değerli arkadaşlar, bir ülkenin kötü yönetiminin faturasını nerede görürsünüz biliyor musunuz? Yüksek enflasyonda ve yüksek faizde görürsünüz. Yüksek enflasyon alışverişe giden bütün vatandaşlarımızın hissettiği, bizzat yaşadığı bir sorundur. Kötü yönetimin bedelini maalesef vatandaşlarımız işte alışverişte görür, enflasyon olarak görür. Yine kötü yönetimin sonucu yüksek faizdir. Faiz bir sonuçtur. Sayın Erdoğan yıllarca ne dedi? Faiz sebep, enflasyon sonuç dedi, değil mi? Faiz sebepse indirsin faizi, enflasyon da insin. Elini tutan mı var? Niye indirmiyor? Faiz, yüksek faiz kötü yönetimin bir sonucu. Ve bu kötü yönetimin sonucunu biz millet olarak ayrıca ödüyoruz. Alışverişe çıktığınız zaman sadece yüksek fiyatlar olarak enflasyona maliyet ödemekte, o ağır maliyeti yüklenmekle kalmıyorsunuz. Bir de sizden toplanan bütün vergiler, şu içtiğimiz sudan, yaktığımız elektrikten, tüm alışverişten devletin verdiği, devletin topladığı vergilerden bu yıl 180 milyar lira, gelecek sene 240 milyar lira, sonraki sene 290 milyar lira faiz ödeyecek olan şu andaki hükümet Şu andaki hükümette tek yetkili kim, tek sorumlu kim? Sayın Erdoğan. Bu faizi o ödüyor. Milletten topladığı vergilerle bunu ödüyor. Beğenmiyorsa düşürsün faizi. Düşürsün faiz ödeneklerini. 3 sene 3 ay oldu ya. 2018 seçimlerinden bugüne kadar 3 sene 3 ay geçti. Siz ne yaptınız bugüne kadar? Ne yaptınız? Bakın değerli arkadaşlar, yine bu orta vadeli programda kişi başına düşen milli gelir hesapları var. Ve önümüzdeki yıllar için hedeflerini yazmışlar. Şimdi geçmişten bugüne şöyle milli gelir, kişi başına düşen milli gelir tablosunda beraberce bir ekranda görelim. Bakın 2002'den başlıyor ta 2023'e kadar geliyor. 2022'de rakam ne kadarmış? Bu çalışıyor mu acaba? Heh. Bakın 3608 dolardan biz devralmışız. 3608 dolar. Bunu almışız. 2008'de 11.000 doların üzerine taşımışız. 11.000 doların üzerine. Daha sonra küresel kriz geliyor. Küresel kriz. Ve küresel krizde bir miktar düşüş yaşanıyor. O dönemde ben Dışişleri Bakanıyım. Avrupa Birliği işleriyle uğraşıyorum. Ekonomiye başka bir ekip o zaman getirdiler ve küresel krizle ilgili ciddi sorunlar yaşandı. Daha sonra bana dediler ki ya tekrar ekonomide ihtiyaç var. Sen tekrar gel ekonominin başına geç. Ama bir şartla dedim, ben kendi ekibimi kurarım ve öyle devralırım bunu. Yok istemiyorsanız da zaten yolumuz bu kadar dermiş derim, ayrılırım dedim. Ve ilk 2009'da ben istifa dilekçemi verdim. 2009. Sonuçta konuştuk, anlaştık. Kendi ekibimi kurdum ve hızlı bir şekilde çalışmaya başladık. Bakın rakamlara. Bakın. Merdiven gibi yükseliyor, yükseliyor. 2013'te milli gelirimiz zirveye ulaşıyor. Kaça çıkıyor? 12.582 dolara çıkıyor. Yıl 2013. Daha sonra 2014-2015 bizim artık ihtilaflı yıllarımız. Yani biz doğruların mücadelesini verirken maalesef o dönem başbakan olan Sayın Erdoğan'ın bize mani olmasıyla uğraştığımız yıllar. Siyasi etik yasasını çıkartmak için mücadele ettiğimiz yıllar. Bakın 2014, dikkat edin. Artık içeride kavga var. 2014. Kavganın sonucu milli gelir biraz düşüyor. 2015'te zaten ben biliyorsunuz ayrıldım. Ekibimizle beraber ayrıldık. 2015'te rakamı görüyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? İzliyorsunuz değil mi?
Şu anda buradayız. Şu anda bulunduğumuz nokta görüyorsunuz değil mi? Ekran net mi? Ben iki tarafa birden bakamadığım için rakam bu. Ortada. 8.599 dolar. 8.599. Rakam bu. Şimdi yeni açıkladıkları orta vadeli programa bakıyoruz. Meşhur 2023 hedefi var ya, 2023. 2023 için ne hedefliyorlar biliyor musunuz? 10.700 dolar. Bakın. Bu niye önemli? Bakın bu 10.700 daha 2-3 gün önce açıkladıkları orta vadeli program arkadaşlar bu. 2023 hedefi 10.700. Biz o 12.500 dolara yakaladığımız yıl, yani 2013 yılında dedik ki ya biz bunu yakaladığımıza göre 2023 yılında da rahat 25.000 doları yakalarız dedik. Ve hedefi koyduk. Bizim iş başında olduğumuz dönemin 2023 hedefi 25.000 dolar arkadaşlar. Şu andaki hükümetin hedefi kaç? 10.700. Farkı görüyorsunuz değil mi? Kötü yönetimin bir ülkeye ne kadar büyük bir maliyet oluşturduğunu görüyorsunuz. Ben iddialı konuşuyorum bakın. Türkiye nasıl 2002-2007 döneminde doğru düzgün yönetildiyse, nasıl 2009-2013 döneminde düzgün yönetildiyse, düzgün yönetildiği dönemde merdiven basamağı gibi tık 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 milli gelir yükselirken, bakın bu yeşil görünüyor mu siz oturduğunuz yerlerden? Bakın yükseliş hızına bakın. Düzgün yönetim zenginleşiyoruz. Düzgün yönetim zenginleşiyoruz. Kötü yönetim fakirleşiyoruz. Bu kadar basit. Hesap ortada. Çok basit. Ya 2023 yılı için 10.700 dolar hedef koyuyoruz diye övünüyorlar değil mi? Ya biz 2008'de 11.000 dolar yakalamışız. Şuna bakın. Bakın 2008 11.000 dolar. 2008'de 11.000 dolarlık milli gelirim yaşayan bu ülkeye 2023'te ancak 10.700 dolarlık milli gelir sözü veriyorlar. Programları bu. Ufukları bu. Hedefleri bu. 2023 yılında ta 2008 yılına bile dönemeyeceklerini itiraf etmiş durumdalar. Şu en son açıkladıkları orta vadeli programın özü bu. Diyorlar ki biz 2023'te Türkiye'yi 15 sene öncesine bile götüremeyeceğiz diyorlar. Bu mu ekonomi yönetimi ya? Sayın Erdoğan ne diyor? Ben diyor ekonomistim diyor. Benim alanım ekonomi diyor. Değil mi? Sonuç bu.
Sonuç bu. Gerçekten yazık. Değerli arkadaşlar, ülke maalesef, maalesef bu koskoca ülkenin hedefleri artık küçültüldü. Bu program aynı zamanda neyin itirafı biliyor musunuz arkadaşlar? Ali Babacan ve arkadaşlarının işin başında olduğu, ortak aklın çalıştırıldığı dönemdeki başarıları belki ancak yakalarız bir kısmını 2023'te. Bu onu demenin itirafı, başka bir şey değil. Tabii bakın ben açıkça söyleyeyim, şunlar var ya, bakın bunların hepsi hedef ha. Yani şu son 3 tane basamak var ya, bunlar hedef. Hedef olarak ortaya ulaşıp ulaşamayacakları daha belli değil. Hedef olarak açıklıyorlar. Her yıl, her yıl şu rakamlar düşüyor ya, her yıl bunun çok daha üstünde rakamları hedeflediler. Hiçbirisini tutturamadılar. Enflasyonda çok küçük rakamlar hedeflediler. Hiçbirisini tutturamadılar. Milli gelirde yüksek rakamlar hedeflediler. Hiçbirisini tutturamadılar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başladığı günden bugüne, yani partili cumhurbaşkanı, akraba bakan el ele verip ülke yönetimini ele geçirdiklerinden bu yana ülkenin bilançosu ortada. Zarar, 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 zarar. Devamlı eksideyiz. Devamlı eksideyiz. Ve değerli arkadaşlarım, o bizim dönemin refah seviyesini, o bizim dönemin güzel sonuçlarını bir daha elde edemezler. Çünkü o dönemde sadece iyi bir ekonomi yönetimi yoktu. Aynı zamanda hukuk ve adalet konusunda ciddi bir kaygı vardı. Türkiye'nin bir Avrupa Birliği süreci vardı. Bu arkadaşlarınız aynı zamanda Türkiye'nin ilk Avrupa Birliği Bakanı biliyorsunuz. İlk Avrupa Birliği Baş Müzakerecisiyim ben Türkiye'nin. O dönemde her alanda ama başta da hukuk ve adalet alanında biz Türkiye'yi Avrupa Birliği standartlarına yükseltmenin mücadelesini verdik. Ve önemli başarılar elde ettik. Bir yandan ekonomide doğruları yaparken bir yandan da her alanda ülkemizi Avrupa Birliği standartlarına yükseltmenin mücadelesini verdik. Onun için bu başarıyı elde ettik. Şu andaki ülkeyi yönetenlerin zihninde hukukmuş, adaletmiş böyle bir şey yok. Hukukun üstünlüğü diye bir şey yok akıllarında. Anayasanın, yasaların kendileri için bağlayıcı olduğuyla ilgili en ufak bir hissiyatları yok. Her gün siz hukuku çiğnersiniz. Her gün memleketteki adaleti ayaklar altına alacak şekilde bir tarzla bu ülkeyi yönetirseniz ekonomide ancak hayal görürsünüz, hayal. Ve Sayın Erdoğan, o dönemin başarıları sizin için bir hayalden öteye geçemez. Vaktiyle Vaktiyle meşhur bir laf vardı biliyor musunuz? Ne diyordu? Hayaldi gerçek oldu diyordu, değil mi? Gerçekten ancak hayal ederlerdi öyle şeyleri. Ama düzgün bir ekip, işi bilen bir ekip, ortak akıl, o hayaller gerçek oldu, doğru. Ama şu anda sizin bu kötü yönetiminiz yüzünden ancak şunu diyebilirsiniz: gerçekti, hayal oldu. Diyeceğiniz budur. Bunun ötesinde başka bir şey söyleyemezsiniz. Bakın arkadaşlar, Eylül ayına geldik. Önümüz kış. Havalar soğuyor. İşte salondaki herkes artık üzerine bir şeyler almış. İnsanlar kış aylarını nasıl geçireceklerini düşünüyorlar şu anda kara kara. Asgari ücretli bir aile için maaşının en az 1/4'ü doğalgaz ve elektrik faturasına gidiyor. En az 1/4'ü, ben ihtiyatlı konuşuyorum. Gençler, hoşça kal kavun karpuz ayları, hoş geldin şemsiye, sana da selam doğalgaz faturası diye kara mizah yapıyorlar. Ev kirası, okul masrafları, mutfak giderleri derken hayat pahalılığı milletimizin omzuna çökmüş durumda. Tablo bu. İşte bugün Akçakoca'dayız. Daha geçen sene şurada Karadeniz açıklarında ne dediler? Tarihin en büyük doğalgaz keşfini yaptıklarını söylediler, değil mi? Tarihin en büyük doğalgaz keşfi. Yandaş medyada manşetler attılar. Ülke kurtuluyordu. Ve baktık daha önce belli periyotlarla bu hep açıklanıyor. Karadeniz'deki bu rezervler ve rezervlerle ilgili keşifler böyle 2-3 yılda bir, 2-3 yılda bir açıklanıyor. Daha gördüğümüz bir şey yok, bir sonuç yok. Ha, çok az bir doğalgaz üretimi çok çok düşük miktarda var. Geçen arkadaşlarımız bir hesap çıkarttılar. Doğalgazın dünya piyasalarında diyelim ki maliyeti 200 dolar. O doğalgazı çıkartmak için harcanan masraf ne kadar biliyor musunuz? Metreküpüne 500 dolar. 500 dolar harcıyorlar, 200 dolarlık doğalgazı çıkartmak için onu da bulduk diyorlar. Yaptıkları bu. Gazetelerine büyük puntolarla Türkiye'nin enerji çağı diye yazdılar, değil mi? 130 yıllık hayal gerçek oldu diye yazdılar. Boyuna gaz veriyorlar. Ama bakıyoruz 130 yıllık hayal 130 gün bile geçmeden unutuldu. Ama doğalgaza gelen zamlar hiç unutulmuyor ha. Sözde doğalgaz keşfinden bu yana zam üstüne zam, zam üstüne zam. Bir yandan en büyük keşif diye göz boyadılar. Diğer yandan da doğalgaz zamlarıyla vatandaşlarımız boyuna cebinden para, para, para.
Bir de şu milletin alın teriyle, emekleriyle biriken devlet parasını o keşfe, bir de o keşfin bu PR faaliyetlerini harcıyorlar. Reklam için harcadıkları para neredeyse o keşif için harcadıkları para. Akraba bakanla canlı yayında şov yaptılar. Bakın unutmayın. Akraba bakan artık o gün enerji bakanı değil ama parlatma ihtiyacı var tabii. Ekonomide işler kötüye gidiyor. Acaba biraz daha kurtarabilir miyiz şöyle diye. O da işe yaramadı sonuçta ama. Gerçekten millet açlıktan kırılırken milletin parasını ne olduğu belli olmayan şovlara bunlar harcadılar, harcıyorlar. Sonuç kocaman bir sıfır. Sonuç elektriğe de doğalgaza da zam. Değerli arkadaşlarım bakın. Önceki gün Sayın Erdoğan bir tweet attı. Ne dedi? Enerjide ülkemizi inşallah daha da ileri götüreceğiz. Bize güvenin dedi. Tweet'ini aynen böyle yazıyor. Nasıl ileriye gitmek onu anlamıyoruz ama. Ha, enerjiyle uğraşan etrafındaki 3-5 tane zenginin işleri ileriye gidiyor olabilir, onları bilemiyoruz. Ama memleketin enerji faturası ortada. Bize güvenin diyor. Kuru kuruya güvenin demek de olmaz arkadaşlar. Güven için önce gerekeni siz bir yapacaksınız. Ve bakın şöyle bir elektrik zamlarına bakalım hep beraber. Taraflı Cumhurbaşkanlığı sistemi, partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden bugüne yani 3 sene 3 ayda elektriğe gelen zamma şöyle bakın arkadaşlar. %168. %168. 3 yıl 3 ay. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başlamış, o günden bugüne elektriğe gelen zam. Ve son bir yılda %29. %29. Bu son bir yılda. Ve şu sadece sanayide, ticarethanelerde ve tarımsal sulamada kullanılan elektriğe de sadece 2021'de, daha bir yılı tamamlamadık, 2021'de yapılan zam %22. İşte enerjideki fatura bu. Bu tabloya gerçekten güvenmek mümkün değil. Pahalı enerji kullanacağımıza belki güvenebiliriz eğer güven dedikleri oysa. Ha, güvenin, tamam, enerji pahalı, daha da pahalanacak. Belki buna güvenilebilir. Ama zam üstüne zam yapmak maalesef bu ülkenin artık alışkanlığı haline geldi. Madem diyoruz yerli elektrik üretimine geçildiyse neden hala zam üstüne zam yapılıyor? Hani ekonomi şahlanıyordu? Bu şahlanış neden milletin üzerindeki yükü hafifletmiyor? Daha geçen gün Adanalı bir çiftçi kardeşimiz isyan etti. Bilmiyorum duydunuz mu?
Kaç para elektrik gelmiş biliyor musunuz? Bir çiftçiye 155 bin lira. 155 bin lira. Ve değerli arkadaşlar, bu yaşadıkları şatafatın, israfın içerisinde maalesef halkın sesini duyamıyorlar. Onlar duyamıyor ama biz şimdi buradan o çiftçi kardeşimizin sesini hep beraber duyurmaya çalışalım. Bir izleyelim.
Ben fabrika mı çalıştırıyorum? Ankara'yı mı yönetiyorum? İstanbul'u mu yönetiyorum? Ben 7 çocuk babasıyım. Gece gündüz tarlada yatıyorum. Hakkımı istiyorum, hakkımı.
Çiftçinin sesi bu, feryadı bu. Ve buradan ben iktidarın büyüklü küçüklü ortaklarına seslenmek istiyorum. Artık duyun bu feryadı ya. Gerçekten durum çok kötü bakın. Elektrikli pompajla sulama yapan tüm çiftçilerimizin durumu bu. Konya'ya gidiyoruz, durum aynı. Çukurova'ya gidiyoruz, aynı. Urfa'ya gidiyoruz, aynı. Diyarbakır'a gidiyoruz, aynı. Neredeki kuyular var ve pompayla, elektrikle su çıkarılıyor, çiftçimizin durumu bu. Tabii artık çiftçiyle muhatap değiller. Halkın içine çıkamıyorlar. Bari sayemizde şu milletin düştüğü durumu buradan huzurlarınıza bir sunduk. Ve bunu artık sosyal medyadan mı, başka yerlerden mi umarız ki duyarlar. Değerli arkadaşlar, biz tüm bu yoksulluğa, hayat pahalılığına, israfa, milletin alın terini çarçur etmeye son vereceğiz. İktidardaki büyük ortakla da, krizlerin ortağı küçüğüyle de, geminin dümeninde olduğunu söyleyen 28 Şubatçı küçüğün de küçüğü ortağıyla artık bunlar yolun sonuna geliyor. Önümüze gelecek ilk sandıkta hepsiyle vedalaşacağız. Ve emaneti hep beraber teslim alacağız. Deva Partisi kadroları olarak en kısa zamanda özgür ve zengin bir Türkiye'ye kavuşacağız. İsrafı, şatafatı ve verimsiz kamu harcamalarını sonlandıracağız. Bütçede öngörülebilirliği ve şeffaflığı artıracağız. Ayakları yere sağlam basan, tutarlı ve güven veren adımlarla ilerleyeceğiz. Bu sayede ülkemizi layık olduğu o refah dolu günlere hep beraber yeniden kavuşturacağız. İşsizliği azaltıp istihdamı artıracağız. Kimse yarınlarından kara kara düşünmek zorunda kalmayacak. Gençler ülkeden kaçmanın yollarını aramayacaklar. Tüm bunları hep beraber yapacağız. Ben buna yürekten inanıyorum.
Ben buna inanıyorum çünkü değerli arkadaşlarım, biraz önceki grafiklerde gördük. Bu ülke çok güçlü bir ülke. İyi yönetildiği zaman ayağa kalkıyor. Daha iyi yönetildiği zaman koşmaya başlıyor. Bu ülke büyük bir ülke. Küçülmüş, o 8 bin dolarlara düşmüş milli ekonomisi, gayri safi milli hasılayla dahi şu anda hala dünyanın en büyük 20 ekonomisinden birisi Türkiye bak. Küçülmüş haliyle bile hala en büyük 20'den birisi. Bu ülke büyük bir ülke. Ve bu ülke iyi yönetildiğinde topyekün bu ülke zenginleşir. Öyle 3-5 kişi değil ha, topyekün zenginleşir. Ama iyi yönetim dediğimiz nedir arkadaşlar? Öncelikle işin temelini sağlam atacaksınız. Hukuk ve adalet temelini sağlam atacaksınız. Temel haklar, özgürlükler, demokrasi temel sağlam olacak. Ve o sağlam temelin üzerine de güzel bir ekonomiyi inşa edeceksiniz. Çözüm burada. Formül burada. Ve inanın çok hızlı düzelir. Çok hızlı düzelir çünkü artık Türkiye'nin devası var. Çünkü artık Düzce'nin devası var. Çünkü artık Akçakoca'nın devası var. Ve biz demokrasi ve atılım için hazırız.